Tekrardan merhaba arkadaşlar. Samsung A on iki cihazımız. <clears throat> Cihazla ilgili çok fazla internette aramalar var. Cihazın arızaları ile ilgili. En başta cihazın şarjından başlayalım. Görüyorsunuz Webas hattı, şarjın girişi. Filmi taktıktan sonra şurada herhangi bir yerde kazıyarak şu bölgeden kontrolleri sağlayabilirsiniz. Şurada bahsettiğimiz gene küçük bir sigorta, akabinde O V P geliyor. Ve basın giriş noktası, çıkış noktası, şarj entegresi ve şu sarı yeşil olanlar da data yolları arkadaşlar. Data yollarında genelde data yolu, yani bilgisayar görmeme problemleri işlemciye kadar uzanabiliyor. Bilginiz olsun. En çok karşılaşılan bir sorun daha backlight olayı. Cihazın görüntü verip ışık vermeme problemi. Genelde şuradaki iki arkadaştan, şu fareyle gösterdiğim iki arkadaşta çıkıyor problem. İkisinden bir tanesi kısa devreye düşüyor. Bu da backlight hattını kısa devreye düşürüyor. Cihaz görüntü verse bile ışık vermiyor arkadaşlar. Gelelim bir diğer konuya. Bir diğer konumuzsa cihazın şarjda, akımda yani ya da tetikleyince sıfır nokta altı miliamper çekmesi. Bunun sonucu da genelde N A N D etrafında, yani U F S'nin etrafında oluşan kronik, e, şeyler, kronik kısa devreler arkadaşlar. Genelde şuradaki kapasitörlerden çıkıyor. Bilginiz olsun. Şu etraftaki kapasitörlerden. Oradan ölçüm yaparak sonuca ulaşabilirsiniz. Şebeke ile ilgili sorunlara gelince, şebekelerde genelde V T R ile ilgili sorunlar çıkıyor. Şu arkadaşla ilgili. Şuradan ölçüm yaparsınız arkadaşlar. V T R bir nokta sekiz watt girişi varsa, e, direkt sorunu V T R'de arayabilirsiniz. Yani şuralara modem dosyalarına falan fazla kurcalamazsanız iyi olur. Wi-Fi entegresi falan var şurada çünkü. Orayla fazla uğraşmasanız daha iyi olur cihaz için. Onun dışında aktaracaklarım bu kadar. İşlemciyi kalıplamak, kaldırmak, indirmek bunlar da zira fazla zor değil. Ee, epoksi temizlemede ustaysanız rahatlıkla işlemciye girebilirsiniz. Problem olmaz.
Ha, diğer yaşanan en büyük sorunlardan bir tanesi ise şuradaki ekran switch'inin, e, ekran konnektörünün e, soğuk lehime düşmesi arkadaşlar. Şu bacaklar boyunca zaten bacakları hareket ettirdiğiniz zaman soğuk lehim olan bacaklar direkt kendini belli eder. Buna da üzerinden hafif şöyle bir fluxlayıp üstünden e, tatlı bir ısıyla geçtiğiniz zaman hepsi zaten kendini toparlıyor. Parça değişimi yapmanıza gerek yok, kırık falan olmadığı sürece olduğu gibi toparlayabilirsiniz orayı da. Aktaracaklarım bu kadar. Başka istediğiniz model varsa aydınlatabilirim. Karşılaştığınız herhangi bir sorun varsa bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için.